Darth Vader'a devam ediyorum. Daha doğrusu Darth Vader, Merlin ve Işın Kılıcı üçlemesi yapıyorum. Nasıl yapıyorum? Aslında ben ilk klon evreni keşfettim de bunların ışın kılıçları yoktu. Hani ben daha sonra bu yumurtacıların, klonları üretenlerin galaksinin karadeklerini falan da patlayacağım vesaire vesaire ama o aralıklarda falan, yani ilk keşfettiğimde de o olaylara girdiğimde de bunların ışın kılıçları falan yoktu. Şimdi ben hani yine bir evren keşiflerimizde keşfettiğimiz evrenlerin birindeki galaksideki gezegenlerde Merlin diye biri vardı. <laughs> Ben Merlin'le takılıyorum, arkadaşlık falan ediyoruz, takılıyoruz falan falan derken Merlin gezegenin içinde başka bir gezegen var diyor bana. Sırrını <laughs> veriyor, sırrı söylüyor. Nasıl diyorum? Beni götürüyor ve gerçekten de onların Merlin'in yaşadığı gezegenin içinde apayrı bir gezegen ve dünya vardı. Bu neredeyse benim için bir ilk olabilirdi. Çünkü hani tamam kazıcılarla biz yani Reptilian kazıcılar var, onlar kazıyor falan falan. O yüzden de Reptilian yani olabiliyordu hani ama yapay olarak genelde yapılıyordu. Ama bu Merlin gezegenindeki gezegenin içindeki dünya şeydi yani doğal olarak oluşmuştu ve hem çok büyüktü hem de şeydi yani. Merlin beni oyuk dünya işte yani Jules Verne'den yazdığım oyuk dünya var ya, işte aslında o Merlin'in dünyasıydı. Gezegenin içinde apayrı bir dünya vardı ve bu da doğal olarak oluşmuştu ve ben bunda doğal olarak oluştuğuna dair orada da bazı kanıtlara ulaştıydım. İşte bu Merlin'in gezegenin içindeki o dünyada tüylü bitkiler vardı. Bu bitkiler çok değerliydiler. Ben işte ilk gittiğimde hani Merlin'i keşfediyor. Şimdi Kozalak mı Merlin ya da ne, orayı da çıkartamayacağım. İsmi Merlin diyeyim. Tam olarak Merlin diye bir şeydi ismi. Öyle takılıyoruz makılıyoruz diyor. Bizim gezegenin içinde gezegen var diyor en son. Nasıl nasıl diyorum yani doğal olarak büyük içinde yürüyorsun ama sonra büyük bir dünya var falan falan diyor. Gerçekten de oraya gidiyorum ve içinde, gezegenin içinde yani oyuk dünyanın, oyuk dünyaydı, oyuk bir gezegendi bu. Bunlara oyuk gezegen diyorum. Daha sonra ben başka oyuk gezegenler de arayacaktım. Yani aslında oyuk gezegenlerde gerçektir Jules Verne'ken yazdım. Ama Merlin dünyası da bunlardan biriydi. Merlin beni götürüyor ve orada tüylü bitkiler vardı. Bu bitkiler işte Merlin'den bu bitkilerin ticaretini yapacaktık. Şimdi benim Star Trek dünyası, yani Star Trek evrenleri keşfettim ve benim dünya ve benim tayfada bu işte keşfedip raporluyor işte. Bu bitkileri kurcalayacak, inceleyecek derken ışın kılıcını benim Star Trek dünyası yapabilecekti. Bu yüzden Merlin'de ticaret işlerine girdik ve Merlin de muhtemelen oradan bayağı bir kazanç sağlamıştır, öyle diyeyim. Işın kılıcı aslında ben yapıyorum. Jedi teşkilatında ben koydum ve Jedi'ler benim komutanımdılar ve her evren farklı farklı evrene gidip oradan birini seçip Jedi yapıyordum. <laughs> Komutan yapıyordum ve belli bir seviyeye ulaşanda ışın kılıcını hediye ediyordum.
Ve Sith Lordları da benim komutanlardı. Bu Jedi'ları evrenler arasında ışınladıklarıma Sith Lord'u unvanını veriyorum. Yani Jedi'nin bir üstü Sith'tir. Anladınız mı? Durum buydur. Şimdi ben Chewbacca'lar da yaptı dedim ama çünkü ben bu tüylü bitkilerle gri galaksik o kozalaklara çok kaliteli kıyafetler yapabildiğim için aslında bu kıyafetlerle de sanırım ışın kılıcı üretilecekti. Çünkü belalı griler döneminde Chewbacca'lar şey üretecekti, işte ışın kılıcıları yapabilecek ama benim onlarda orada katkım nedir? Orada olaylar nasıl gelişiyor? Şimdi oraları hiç şey demeyeceğim. Belalı griler videosu yapınca oradaki olayları anlatırım. Ama Merlin ve ışın kılıcının olayı budur. Ben ilk klon evrenini keşfettiğimde bunların ışın kılıcı yoktu. Merlin'de keşfettiğimiz başka bir evrendeki canlılardan biriydi. Ve gezegenin oyuk olduğunu, oyuk bir gezegen olduğunu söyledi bana. Öyle ben Merlin'in beni götürüyor içine, yani gerçekten de gezegenin içinde bir gezegen var. Büyük bir dünya var yani. Böylelikle orayı ve doğal olarak oluştu. Yapay olarak da oluşmadı. Ve bu tüylü bitkiler buradaydı. Bu bitkiler çok değerliydi. Merlin'le biz bu bitkilerin ticaretini yaptık. Dedim burada Merlin de muhtemelen kar etmiştir. En nihayetinde biz de bayağı teknolojik bir şey, anladınız mı? Bu olaydan sonra ben başka başka oyuk dünyaların peşine düştüm. Araştırdım falan falan. Başka şimdi tabii Merlin'in dünya evreni hangi, yani keşfediyor ama şimdi çok fazla evren olduğunu biliriz mi? Numaralarla hani Star Trek filmlerinde görürsünüz bilmem 1000. 1800. evren <laughs> bilmem 8 galaksi falan falan. Gerçekten de öyle bir durum vardı orada. Ve ben bu evrende aslında, hatta Merlin evreninde de ben şeyi araştırıyorum. Yani başka burada oyuk dünyalar <laughs> var mı? Çünkü şimdi bu ısı tüylü bitkiler değerliler ve önemli işte kullanılıyorlardı. Hani Merlin'e ödeme <laughs> yapmadan, Merlin'e ödeme yapmadan gidip başka bir oyuk dünyadan toplayayım da şimdi yok yere şey <laughs> Evet, biraz böyle düşünüyordum ama işin şeyi buydu. Merlin'den aldığımız bu tüylü bitkileri benim Star Trek tayfası inceledi, kurcaladı derken ortaya ışın kılıçları çıkmaya başladı. Daha sonrasında benim Star Trek tayfası Jedi teşkilatını kuruyor. Jedi eğitimi alan kişilere bu bir ışın kılıcı hediye ederdik ki ışın kılıçları da hayli değerliydiler ve kullanışlıydılar bayağı. <clears throat> Teknolojik ve bayağı bir kullanışlıydılar. Sith Lordları da benim komutanlardı. Bu Jedi'ların evrenler arasında savaşlara götürebildiğimizi ve ya evrenler arasında ışınladığımızda Sith Lord'u demeye başlardık. Sith derdik yani başka bir şeyler, hani tabii konuştuğum dili bilmiyorum o zaman hangi dili konuşmam ama hani onları Jedi diyoruz ama Sith Lord'larına Sith Lord'un başka bir isim diyorduk. Sistem böyle ilerliyordu. Klon evrenine ışın kılıçları da buradan girmişse buradan girmedir. Yoksa ben ilk klon evreni gidip hani o yumurtacıları, klonları üreten onu patlattıktan sonra gidip hani sonra imparatorlukla tanışıyorum. Onlarla birlikte klon üretiyoruz. Klonları klonlayarak klonların içine sızdırıyoruz. Bu aşamalarda hiç bunların ışın kılıçları yoktu.
Ben daha sonrasında farklı farklı evrenleri keşfediyorum ve keşfettiğimiz bir evrende de Merlin diye biri vardı. Merlin gezegeni oyuk gezegendi. Ben dediğim gibi sonrasında oyuk gezegenler hakkında da araştırmalar vesaire yapacağım ki Jules Verne'ken yazdıydım ama biraz da buradan gelmektedir bu. Ve burada da şey vardı, o tüylü bitkiden vardı. Bu bitkiler bayağı değerli ve bayağı bir organik, yani gelişmiş bir metabolizm, anladın mı yani? Organik metabolizmaları gelişmiş mi diyeyim, hani canlı, yani bitkiler can ama bunlar gelişmiş bitkiler de ve biz bunlarla, ben hani Merlin'den aldım, hatta sonrasında ticaretini yaptım. Sırf Merlin'e ödeme yapmamak için gidip aynı o evrende başka oyuk dünyalar araştırıp oradan <laughs> oradan sömürmeye kalktım ki çünkü Merlin'e ödeme <laughs> biraz cemilek yaptığım gibi görünüyor ama öyle değil o iş ama. <clears throat> Benim Star Trek tayfası bu bitkileri evirdi çevirdi kurcaladı derken ortaya ışın kılıçları çıktı. Bu yüzden Merlin'e dediğim gibi biraz para akıttık. Kesenin ağzını açtık Merlin'e ve Merlin bize topluyordu, getiriyordu vesaire. Hatta orada ne başka kabile veya ne varsa onlarla iş yapıp topluyor. Onlara ödeme yapıyorduk. Bu yüzden yapıyorduk. Biz onlardan tüylü bu bitkiyi alıyorduk. Bu bitkiler bayağı organik organizma babında gelişmiş bir bitkilerdi ve bunlarla ışın kılıçlarını yapabiliyorduk. Ben aynı bu bitkilerle dediğim gibi benim evrenimde gri galaksik o soğukta tuvalete sıçamayanlara kıyafetler yapacağım ki bu kıyafetlerle hani çok sıcak tutan, çok değerli bir kıyafetler ki bu kıyafetler sayesinde işte dediğim gibi hani gri galaksiler, yani Chewbacca'nın galaksiler üyeleri tuvaletlere sıçabilecek, oyun oynamayı falan başlayacaklardı, anladınız mı? Ama işte belalı griler döneminde hani bilmiyorum ya, Chewbacca'lar bunlarla ışın kılıç bu kıyafetleri toplamak zorunda kalacaktı grilerle savaşmak için. Öyle ışın kılıçları falan yapacak bunlarla ama benim oradaki payım nedir? Chewbacca'lara ben mi öğrettim bunlarla nasıl ışın kılıcı yapıldığını? Şimdi oraları şey etmeyeceğim. Yani belalı griler videosu yapınca durumu size anlatırım ama şimdilik oraları da hatırlayamayacağım. Darth Vader, Merlin ve Işın Kılıcı'nın hikayesi tam olarak budur. Merlin başka bir evren numarası olan başka bir galakside yaşayan canlılardan biriydi. Türünü hatırlayamıyorum. Karma mı, yumurta mı, kozalak mı? Orayı şimdi çıkartamayacağım. Merlin'e takılıyoruz, konuşuyoruz, öyle böyle diyoruz. Sende ne var, bende ne? Bana oyuk dünya, yani gezegenimizin içinde dünya var diyorum. Ne diyorum? Ben de şaşırıyorum galiba. Gerçekten de bunların gezegenin içinde başka bir dünya vardı. Yani yüzeyinde bir dünya var, içinde bir dünya var ve içindeki dünya doğal olarak oluşmuştu. Yapay olarak yapılmamıştı. Bunu doğal olarak oluştuğuna dair de bazı kanıtlar toplamıştık Star Trek ekibi olarak diyeyim, yani Star Trek projesi babında. Yani bulutlu dünyamız var. Hani Star Trek projesi için ama bulutlu dünya oluşması gerekiyor gibi bir şey değil ama hani uzay gemileri de evrenler arasında geçiş yapabiliyordu. O yöntemi de geliştirmiştik.
Merlin'in orada beni çok derinlerde bir yere götürdü ve yanlış anlaşılma olmasın. Çünkü biz teknolojiden ticaret Merlin de biraz ticaret kafasındaydı galiba. Hani değerli bir şeyleri takas edelim sen. Çünkü ben hani bende de değerli bir şeyler olabileceğini biliyordu. Uzaydan gelmişim, anladın mı? Ben hani herhalde sende değerli ne var dedim. Bana bir derinlere bir yere gittik. Orada bana bir şey gösterdi. Bizim dedi en değerli şeyimiz bu tüylü bitkiler dedi. Bizim yani orada başkaları da var, hani kabile diyeyim ya da diğer topluluğunun, biz bunları koruyoruz ve bunlar bizim en değerli şeylerimiz dedi. Bir örnek aldım, inceledik, getirdim benim Star Trek bulutlu dünyama. Burada araştırmalar yaptık bu bitkiye derken ortaya ışın kılıçlarından tut da farklı farklı şeyler çıktı ve sonra Merlin'e gidip gerçekten de çok değerliler dedim. Siz bunları korumaya devam edin dedim ve Merlin'e bu tüylü bitkilerin ticaretini yapmaya başladık. İşte ödedik falan. İşte sonrasında ben sırf Merlin'e ödeme yapmamak için <laughs> aynı evrende başka oyuk dünyalar da aramaya başladım. Hani <laughs> biraz beleşten takılalım diye. Yani çünkü hani muhtemelen buldum mu böyle bir şey olabilirdi, olmayabilirdi ama hani ilk şeyde evet Merlin'e bir takaslar, işbirlikleri, ticaretler yaptık yani. Bu tüylü bitkilerle ışın kılıçları yaptık. Dediğim gibi sonra Jedi Teşkilatı'nı kuruyoruz. Benim Star Trek ekibi kuruyor Jedi Teşkilatı'nı. Sith Lord'ları da yine benim ekipten daha çok evrenler arası ışınlayarak görevlere götürdüğümüz kişilere Sith Lord'u unvanı veriyorduk. Başarılı olanlar Sith Lord'u diyorduk. Tüm bu süreç benim o Star Trek ekibi tarafından yönetilip kontrol altına alınıyordu. Ben de orada rütbeli, bayağı bir rütbeli şeydim diyeyim yani kontrol babında. Darth Vader, Merlin ve Işın Kılıcı'nın hikayesi tam olarak bu. Yoksa klon evrene gittiğimde ışın kılıçları yoktu. Merlin başka bir evrende var olan karakterlerden biriydi ve o evrende oyuk dünyalar olsa gerekti. Merlin'in dünyası da oyuk bir dünyaydı ve en değerli şey tüylü bitkilerdi ve gerçekten de değerliydiler. Ve ticaretini yaptık yani ilk başta. İşte sonrasında başka oyuk dünyalar da aramaya başladım. Jules Verne'ken yazdığım oyuk dünya aslında keşfettiğimiz evrenlerden gelen bir bilgidir bende. Oyuk dünyanın içinde de başka bir dünya var. O da büyük bir dünya ama hem de doğal olarak oluşmuştur. Ve burada hani burada değerli işte Star Trek ekibi buradaki jeolojik olarak babında buraları inceliyoruz, hani bilgiler toplama babındaydı. Evet, Merlin orada hani biz uzaydan geldiğimiz için bize bol bol güç teknoloji var biliyor hani. Ticaret olaylarına girmek istiyordum Merlin. Hani bizim en değerli şeyimiz dedi budur. Bununla takas eder misin bir şeyleri filan'a geldiğinde. Numune aldım, inceledim ve gerçekten de değerliydi. Sonra Merlin'le ticaretlere başladık. O evrende dediğim muhtemelen başka başka oyuk dünyalar vardı. Hani yani biz başka bir evrene gidiyoruz ama başka bir evrendeki bir galaksiye gidiyoruz. Hani o evrende de yanlarında falan bir sürü galaksi var, anladınız mı?
Açıkça böyle söyleyeyim. Sonra biz ışın kılıcı yapıp Jedi teşkilatını kuruyoruz. Sith Lordlar da benim komutanlarım, Jedi'ler de benim komutanlarım. Aynen böyle söyleyeyim size. <laughs> O aralıkta, uzun bir aralıkta böyle <laughs> diyeyim yani. <clears throat> Ve o Star Trek bulutlu dünyada Reptilian galaksisinden çıkma bir dünyadır. Yani orada oluşturulmuş proje orada başlatılıp orada yürütülmeye başlayaraktan görevleri Star Trek projesini icra etmeye başlamıştık. Şimdi Star Trek projesi bu kapsamında Spock'un hikayesi de gelebilir. Yani Gururlu Galaksi'deki Kozak üyeleridir Spock, Vulkanlar yani. Bizim Reptilian Galaksi'nin komşu olan orada Kozak. Dedim bu kulakları sivri olma şey odur. Hani bunlar normal Kozak. Bebekken kulaklarını çizik atıyor derken büyüyünce sivri şey hale geliyordu kulakları. Normal Kozak'tır onlar. Sonraki video bu olabilir ama bu video Darth Vader, Merlin ve Işın Kılıcı'nın hikayesi tam olarak budur. Gördüğünüz gibi keşfede keşfede bir hal oldum. <laughs> Keşfettim de keşfettim. Ticaretlere, olaylara, işlere girdim. Benim Star Trek tayfasını, yani o gezegeni de kastediyorum burada ben. Yani uzay gemileri ve gezegeni komple kastediyorum Star Trek tayfası dediğimde. Böyle işlere, böyle büyük işlere giriverdiydik gari ve Jedi Teşkilatı'ndan da kurduk ve Sith Lord'lara da bir ünvan, bir üst rütbe gibi bir şeydir Sith Lord'u olabilmek. Yoksa teşkilat Jedi Teşkilatı. Yani tabii orada konuştuğumuz dilde bilmiyorum, hani o şekilde diyeyim, hani orada bir isim diyoruz. Sonra o evrenler arasında başarılı görev yapanlara da Sith Lord'u bir üst rütbe veriyorduk. O oydu yani. Yoksa Jedi Teşkilatı da diyeyim tarafımca kurulup <laughs> eğitimler asker, farklı yerlerden, farklı gezegenlerden türler toplanıp bunlara eğitim verilip her birine ışın kılıcı verip gezegenlerinde kendi şeylerine göreve yolluyorduk. Orada takılıyorlardı diyeyim. Darth Vader, Merlin ve Işın Kılıcı hikayesi bu. İlk video bu olsun. Buna da birkaç video gelir ve burada olaylara giriyoruz. Merlin'e ticaretleri de başlıyor ve bu tüylü bitkiler gerçekten çok gelişmiş organizmalardı.